Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Aero'dan bahsedeceğim. WhatsApp Aero'nun çok önemli özelliklerinden bahsedeceğim ve yorumlarda çok sorulan bir sorudan da bu videoda bahsedeceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın, bir sonraki videodan haberdar olun diyorum. Ve hemen videoya geçiyorum. Her zamanki gibi açıklamalar kısmına ben linki bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. İndirdikten sonra şunu söyleyeyim. WhatsApp'ınızı kaldırmanız gerekiyor. Ama siz kurmayı deneyin. Eğer kuruluyorsa WhatsApp'ınız kalsın. Kurulmuyorsa kaldırın. Ondan sonra bu verdiğim linkten indirdikten sonra kurun arkadaşlar. Ben size en güncel versiyonunu paylaşacağım. Oradan çok rahat bir şekilde indirebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar Aero'yu kurduğumuzda bu şekilde ekran geliyor. Yani normal WhatsApp gibi. Aslında bakın burada sohbetler, durum ve aramalar diye yazıyor. Siz buraya gruplarda ekleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Mesela grup olmazsa burada konuşamazsınız. Buraya gruplarda ekleyeceksiniz. Ve şunu da hemen söyleyeyim. Mesela diyelim ki bu Aero'yu indirdiniz. Hemen kişi listesine buradan bakacaksınız. Buraya tıkladığınızda bakın. Burada erişimine izin vermeniz gerekiyor. WhatsApp'ın kişisel erişimine izin vermeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl izin vereceğiz? Basılı tutun. Ben şu an Samsung kullanıyorum. Diğer uygulamalar, telefonlar nasıldır onu bilemem. Uygulama ayarlarına geldikten sonra burada kayıt izinler var arkadaşlar. Bildirim izinler değil. İzinler kayıt yeri sadece. Bakın burada sadece kayıt yeri izinli. Onun haricinde burada hiçbir şeyde izin yok. Mesela kişileri nasıl bulacaksınız? Burada kişilere izin ver diyeceksiniz. Bu şekilde geri yapacaksınız. Kameraya ne yapacaksınız? İzin ver diyeceksiniz. Geri yapacaksınız. Mikrofon, ses bu şekilde izin vereceksiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaparak, izin vererek uygulamanın izinlerini açabilirsiniz. Açtıktan sonra da zaten burada kişi listesine bastığınızda bu şekilde olur ve şurada yenile dediğinizde kişi listesi hemen anında buraya dökülür, bilginiz olsun. Ben gerek duymuyorum, o yüzden gerek yok. Siz öyle yaparsanız kişi listesini görebilirsiniz. Ve bir de şundan bahsedeceğim. Bazı arkadaşlar şifreleme olayını çok soruyorlar. Mesela ben diyor arşivlemeyi biliyorum ama o olmasın diyor, şifre olsun diyor. Şifrelemek istiyorsunuz da arkadaşlar yapmanız gereken de olay WhatsApp yazısına bir kere basacaksınız. Bunu ilk kurduysanız ekranınız bu şekilde gelecek. Bu şekilde geldikten sonra burada zaten size öneri sunuyor. Desen, pin, parmak izi diye. Siz hangisini isterseniz, ben burada pini seçeyim. Desene bastım yanlışlıkla. Bu şekilde ekran geldi. Bir desen yapalım şöyle. Tamam, şu an deseni yaptım arkadaşlar. Tekrar buraya bastığınızda bakın desen istiyor. Yapıyorsunuz bu. Şu an bakın burası şifreli.
Şurası şifresiz yer. Yani arkadaşlar diyelim ki bir arkadaşınız size mesaj attı ve siz onu şifrelemek istiyorsunuz. Onu şifrelemek için elinizi basılı tutuyorsunuz. Ben şimdi size göstereceğim onu hemen. Hemen göstereceğim. Daha detaylı olsun. Tabii ki internetim kapalı olduğu için. Şimdi internetimi açtım. Tekrar deneyeceğim. Ve nasıl yapıldığını size burada detaylı da göstereceğim. Geldi. Mesela yazdım, gönderdim. Şu an gönderdim ben bu mesajı arkadaşlar. Diyelim ki ben bunu şifreleyeceğim. Bakın. Elim basılı tutuyorum. Buraya basılı tuttuktan sonra burada göz simgesi var. Göze bir defa basıyorum. Bu pin yeri çıkıyor. Bu pin yerinin şifremi giriyorum. Bitti bakın. Burası benim ana sayfam. Yazıştığım yer. Buradaki attığım mesaj silindi. Yok. Peki onu nasıl bulacağım? WhatsApp yazısına tıklıyorum. Şifremi giriyorum. Bakın mesajım burada. Yani bu şifreyi siz hiç kimseye söylemediğiniz sürece burada mesajınız gizli kalacaktır ve kimse bulamayacaktır. Hemen şunu da söyleyeyim. Diyelim ki siz buraya mesajı şifrelediniz. Bir arkadaşınız size mesaj atarsa şifreli olduğunuz için size mesaj bildirimi gelmez ve mesajda gözükmez sizin ana sayfanızda. Sadece bu şekilde şifreye dokunarak, yani WhatsApp yazısına dokunarak şifreyi girerek ve daha sonra buraya gelerek mesajı görebilirsiniz. Bunu da açmak için elinizi basılı tutacaksınız. Tekrar göze dokunacaksınız. Şifreyi gireceksiniz. Buradan gidecek, ana sayfanıza gelecek arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ayarlayabileceksiniz. Yani böyle ayarlıyorsunuz. Şifreleme olayını kesinlikle bu şekilde yapacaksınız. Başka bir şekilde asla olmaz, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayacaksınız. Şimdi benim size göstermek istediğim bir konu daha var ama onu burada nasıl bulacağım şu an bilmiyorum. Ama şundan bahsedeyim hemen sizlere. Mesela diyelim ki birisine mesaj attığınızda, gönderdiğinizde biliyorsunuz klasik WhatsApp bildirimleri var. Mesajın gittiğinde böyle tık diye ses çıkıyor. Onları buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gelen mesaj sesi, mesaj gönderme sesi, ses kaydını başlatma zil sesi. Mesela mikrofona bastığınızda tın diye bir ses çıkıyor. Onu da bu şekilde buralardan değiştirebiliyorsunuz. Böyle yaparak istediğinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada bakın hemen burada size bundan da bahsedeyim. Burada gördüğünüz gibi 250 kişiye toplu mesaj gönderme var.
İletme limitini 5'ten 250'ye kadar arttırın diyor. Bu risk size aittir. Hesabınız yasaklanabilir diyor ama böyle bir şey yok yani, içiniz rahat olsun. Böyle gönderebilirsiniz devamlı. Sıkıntı yok. O her şekilde sizi uyarıyor. Hani ne olur ne olmaz gibisine arkadaşlar. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ve şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın hani ana ekrana geldiğimizde, bakın ana ekrana geleceğim. Ana ekranı açıldıktan sonra sohbetler, durum, aramalar. Bakın grup burada yok. Siz isterseniz bu grubu açabilirsiniz. Grubu açmak için de 3 noktaya dokunacaksınız. Ayrı ayrıcalıklar dedikten sonra bunu kapatın. Ana ekran üst kısma tıklayacaksınız. Biraz aşağı çektikten sonra bakın sohbetler, gruplar şeklinde ayır diyor. Bakın tıkladığınızda şimdi ne oldu? Bunu açtık. Hemen geri gidelim. Gittikten sonra bakın şimdi oldu. Sohbetler, grup, durum, aramalar olarak değişti arkadaşlar. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani hani biraz önce dediğim gibi istiyorsanız buraya gruplarda buradan çıkarabiliyorsunuz. Aynı şekilde üst kısma, ana ekrana gelip üst kısma tıklayın. Buraya gruplarda çıkarın. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Zaten adımı göster de bu ana ekranda WhatsApp yazısı yerine adınızı yazar diyor. Burada gördüğünüz gibi WhatsApp yazdığı yere tıkladığınızda ben oraya nokta koydum ismi. O yüzden öyle yazıyor. Siz ne yazarsanız, adınız neyse onu yazarsanız burada WhatsApp yerine burada WhatsApp yazıyor ama siz bunu açarsanız adınız yazacaktır. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi nokta koydum. Burada gece gündüz modunu göster de var. Bakın bu şekilde gece gündüz modunda ayarlayabilirsiniz. Arama simgelerini gizle var. Arama simgesini gizliyorsunuz. Etkinleştirdiğinizde ana ekrandaki arama simgesini gizler. Arama simgesini göstermek için devre dışı bırakın diyor. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Bakın bazı arkadaşlarımız normal WhatsApp kullanıyorlar ve bunu kullanmak isteyenler işte bir şey olur mu ya da şöyle ya da böyle. Arkadaşlar bu da WhatsApp'ın aynısı. Sadece bunda ne diyeyim, özellik fazlalığı var. İstediğiniz şekilde bütün özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Gece gündüz modları, uçuş modları, işte ana ekrandaki değişiklikler, temalar, gelen giden mesajların silinmesini engellemeler, işte özel gizlilikler, hepsini buradan tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Hiç fark etmiyor. Siz nasıl isterseniz ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu WhatsApp'ı indirip kurabilirsiniz. Kesinlikle bir sıkıntı olmaz. Rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yani indirin, kurun, memnun kalırsınız. Çoğu özelliği işinize yarayacaktır. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu videoyu sonlandırıyorum. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.